Gelsin. Pitechsoft'un logosunu koyak şuraya. Sana geldi mi?
Siteden aç. Ben yayın izlemiyorum ki.
Geri gel. Şuradan bir geri gel. Şu ortaya gel, bir şey çıkıyor burası bura. Aynen. Ben oraya bastığımda geldi.
Yine ortak yayında
Bak geldi, gördün mü?
Aa, ben buradan kendim de açabiliyorum.
Ha, ama sen şuradan yayın up diyeceksin.
İzleyici kartla
Biz şu an API ile açıyoruz.
Dışarıya tıkla.
Ha,
Kanka engelle deme, ileride izin veremezsin. Şunu dışarıya tıkla.
Evet, konuşmacımıza bir katılımcılar.
Şu yayın up'a gel.
aynen.
Ama bu beni yayınlayacak ya.
Geldi. Hayır lan hayır, geldi işte. Bak benim ekranım geldi sana.
Ha, senin ekran tamam.
Pitechsoft'un logosu nerede? Küçüktür oğlum bunun logosu burada.
Hayır ya, şey o. Sağ tıkla yeni sekmede aç. Şeyi resmi yeni sekmede aç o şey bro.
Ha, bayağı büyükmüş.
F11.
Kontrol eksi mi yapayım?
Hayır, F11 F11.
F11'den bir de çıkmamız gerekecek oğlum burada. Şöyle mi dursun? Pitechsoft.
Sen böyle dursun.
Bunun şey küçük olanını da ayarlamak lazım.
Kamera beni hiç görmüyor ama. Görsün mü?
Çevir, fark etmez kanki, şöyle görsün.
Görsün mü emin değilim.
Ya ama işte
Ulan sen bembeyaz çıkıyorsun, ben simsiyah çıkıyorum, görmesin.
şöyle olabilir.
Aynen.
Sohbet ederken çevirebiliriz. Şunu bir şuraya getireyim bakayım.
Sesi ayarladın PMP'den.
Tabii tabii. PMP mic.
Şu an yayın durumu mükemmel görünüyor. Yalnız şu an canlı yayın başlattın mı?
Hayır, sen başlata basacaksın.
Ha. Nereden başladın?
Dur. Bir dakika. Kusursuz bağlantı.
Ben bir iki tane su getireyim de ağzımız dilimiz kurumasın. Türkmen sudan da parasını isteyelim.
Onun başlat tuşu vardı.
Gizli reklam yap.
Aynen reklam. Pitechsoft canlı yayını geldi yine ya.
Ne kadar sürer? Bir saat sürmez herhalde.
Geçer de.
Efendim?
Geçer.
Geçer mi?
Hı hı. Başladı mı canlı yayın acaba? Sen bir check etsene bir.
<sighs>
Başlamış, otomatik başlamış olabilir. <laughs> Gizli reklamlar falan hep çıktı ortaya.
<laughs> Türkmen su.
<laughs>
Türkmen sudan lisans parası istiyoruz.
Şöyle.
Abi hazır olduğunda bilgisayar bilişim tarafını başlatacağım ben. Hazırda bekliyorum.
Tamam.
Valla biz de şu an başlattık mı yanlışlıkla ona bakıyoruz.
Bizim taraf start olmuş olabilir yanlışlıkla kardeşim.
Sanmıyorum da.
Canlı yayında bence, baksana.
Ya canlı yayındaysa izleyiciler şu an gülüyordur.
Ben şuradan bir tek sustursa.
Evet, canlı yayında bro.
<laughs>
<laughs> Tamam.
Tamam. Buranın chatini falan görebilmemiz lazım aslında. Şuradan gelecek değil mi?
Ben buradan kontrol edeceğim.
Tamam, ben ayrılıyorum buradan o zaman. Sana bırakıyorum burayı. Stüdyodan çıkıyorum.
Bilgisayar bilişimi başlatıyorum.
Başlat.
Şu an o kadar çok izleyen var ki bir tek ben izliyorum.
Bir kişi mi?
Evet, ben şimdi 3 dakika önce başlamış.
Telefondan da çekesin. Aslında bekleyenler de vardı. Başlamış olması lazım.
Bilgisayar bilişim tarafında bir 8-10 izleyicimiz var abi ya. O kadar hafife almayalım izleyicimizi.
Tamam.
Ben şimdi Instagram paylaşımını yapayım tekrar.
Tamam.
Oraya.
Şey başlamadı ama.
Ne?
Bunu başlat dememiz gerekiyor bence.
Ne başlamadı?
Şu akış canlı yayın.
Yayın.
Telefondan baksana, canlı yayın başlamış mı?
Canlı yayın oynuyor şu an. Ben duyuyorum da yani.
Ama sen şeyden duyuyorsun, şuradan duyuyorsun.
Hayır hayır, buradan duymuyorum, şeyden açtım.
Şuradan. Şuradan duyman lazım senin.
Ben yeni sekme de açtım, izledim kendim.
Ha, öyle mi? Benim telefona gelmedi ama. Chat'ten yazın başladıysa ya biz bu işi <laughs> yapamadık galiba. İçerik diyorum. Bak, Pitechsoft'un başka bir canlı yayını var burada.
Ha, yazdı. Hafıza selamlar.
Başka bir canlı yayını var. Başka bir.
Hayır hayır, aynı canlı yayın. Ben şu an seni görüyorum burada.
Şuna bak.
Gençler bir yorum yazabilir misiniz? Şu an Pitechsoft ekranını görüyorsunuz değil mi, logosunu?
Yayın açıktı.
Abi sizin Pitek tarafında yayınınız açık bu arada, sıkıntısız.
Tamam.
Ama şey başka bir iki canlı yayın var.
Murat şeyi kapasana, hoparlörü kapasana.
Bak Ebubekir'cim, iki canlı yayın var ama.
Hayır tek.
Bak canlı yayın yazılımından bu akıyor. Sendekini durdursana, buradan bir start edeyim. Sen tekrar devral.
Ben buradan açmadım ya. Yayını sonlandır diyorum.
Sonlandırdım. Bak gördün mü? Seninki farklı bu.